Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. Rusya Premier Ligi'nde otuz Temmuz günü e, Dinamo Moskova kendi sahasında Volga Nizhny Novgorod'la karşılaşacak. Şu anda Rusya Ligi'nde Premier Lig'de üçüncü sırada Dinamo Moskova ve otuz iki puanı var. E, şampiyonluk yarışından biraz da C S K A e, Moskova'nın yaptığı performans sayesinde biraz kopmuş durumdalar. Ama e, ikincilik mücadelesini Zenit'le veriyorlar. E, sadece bir puan gerisinde de Zenit'in. Diğer taraftan Volga Nizhny lige iyi başlamıştı ama daha sonra aldığı kötü sonuçlarla birlikte on altı takımlı Rusya Premier Ligi'nde on üçüncü sıraya kadar geriledi. Ee, ve bu nedenle yavaş yavaş düşme korkusu da başladı Volga Nizhny'de. Ee, geçen hafta iki takım da aslında aynı skorlarla kapattılar. Fakat Dinamo Moskova Rostov deplasmanında iki sıfır galip gelirken Volga Nizhny ise kendi sahasında bir başka Moskova temsilcisi olan Spartak'a yenilmişlerdi. Ee, bence bu maçta da e, bir farklı bir şey olmayacaktır. Gene Moskova temsilcisi olan Dinamo'ya yenilecekler bu sefer. Fakat e, maçın ben daha gollü olacağını düşünüyorum. Özellikle Kuranyi, Voronin, Misimovic gibi bir hücum hattı olan Dinamo Moskova'nın e, Volga Nizhny karşısında çok rahat galip geleceğini düşünüyorum. Özellikle Dinamo Moskova kendi sahasında bu tarz maçlarda çok rahat fazla gol atabilen bir takım. Ben alt üst bahsi oynayacak e, arkadaşlara üst oynamalarını tavsiye ederim. Taraf bahsini ise Dinamo Moskova rahat kazanacaktır.
Babatorik.